Değerli dinleyiciler merhabalar. Yine kısa bir podcast'te daha sizlerle beraber. Geçtiğimiz hafta pazar günü Yunanistan'da seçimler oldu ve çok ciddi bir oranla seçimi kaybeden ana muhalefet partisi Syriza'nın genel başkanı Alexis Çipras partisinden istifa ettiğini açıkladı. Ve seçim sonrası yaptığı basın açıklamasında genel başkanlığa devam edip etmeyeceği konusunda Syriza üyelerinin alacağı kararla bu durumu değerlendireceğini ifade etmişti Alexis Çipras. Fakat Syriza'nın merkez komitesinden yapılan görüşmelerden, toplantıdan hemen sonra yine kameraların önüne, basının karşısına çıktı Alexis Çipras ve tekrarlanacak olan Syriza'nın genel başkanlığı için yapılacak kongrede bir daha aday olmayacağını ifade etmişti. Tabii bu son derece önemli bir gelişme Yunan siyasetinde ve Yunanistan'ın özellikle sol sosyal demokrat çevrelerinde önemli bir gelişme, bir kırılma noktası. Ve Çipras olağan dışı ve sıra dışı bir şekilde büyük Türk şairi Nazım Hikmet'in bir dizesiyle genel başkanlığa veda etti. En güzel deniz henüz gidilmemiş olandır dizesini okudu Nazım Hikmet'in. Bu da e, Yunan siyasetinde aslında pek görülmemiş bir tutum ve tavır oldu. Son derece e, romantik bir tavır olarak da bu değerlendirilebilir. Son derece e, insani bir tavır olarak da görülebilir. Çipras'ın Nazım şiirleriyle genel başkanlığı bırakması. Ama tabii e, şu an için aslında artık Çipras'ın istifasından da önemli bir şey var Syriza için. Bu da e, Syriza'nın yani Radikal Sol Koalisyon'un yeni liderinin kim olacağı. E, tabii şimdiden birçok isim konuşulmaya başlandı ama bunlar içinde önemli olanları ben e, sizler için değerlendirmek istiyorum. Bunların tabii ilki ve en önemlilerinden birisi aslında iki bin on beş yılında hükümet sözcülüğü görevini yapan Gavril Sakellaridis. kırk üç yaşında oldukça genç bir ekonomi uzmanı Gavril Sakellaridis ve Eteron Araştırma ve Sosyal Değişim Vakfı'nın da başkanlığını yürütüyordu. Ve aslında son seçimlerde de milletvekili adayı olmamıştı vakıf başkanlığını yürüttüğü için. Ve Sakellaridis aslında doksanlı yıllardan beri Radikal Sol Koalisyon bileşenleri arasında yer alan bir isim. Parti içerisinde ciddi destekçileri, taraftarları var ve Çipras'a da yakın bir isim aslında. Ama tabii e, Çipras'a oldukça yakın olan bir isim daha var. O da Alexis Hariçis. E, bu Syriza'nın daha aslında ılımlı diyebileceğimiz üyelerinden birisi. kırk altı yaşında. Aslında siyaset için genç bir, genç sayılabilecek bir yaşta Alexis Hariçis ve e, Syriza'nın hükümetinde geçtiğimiz dönem Ekonomi Bakan Yardımcısı olarak görev yapmıştı. Ve tabii e, bir diğer önemli isim daha var. Ondan da ben bahsetmek istiyorum. O da Yunanistan'ın geçmiş dönemlerdeki eski Çalışma Bakanı, Syriza'nın Çalışma Bakanlığı görevini de yapan e, Efi Ahçıoğlu. O da Çipras'a yine yakın bir isim ve Atina'dan milletvekili seçilmişti Efi Ahçıoğlu ve Syriza içerisinde önemli bir yere sahip, parti içerisinde sevilen, sayılan bir isim. Ve ben son olarak aslında En önemli isim olarak gördüğüm, Çipras'a yine son derece yakın olan, geçmişteki Syriza hükümetinde Maliye Bakanı olarak görev yapan Öklit Çakalatos'tan bahsetmek istiyorum. Çipras'a aslında en yakın isim olarak görülüyor Yunan kamuoyunda. altmış üç yaşında oldukça tecrübeli bir politikacı ve aslında Syriza'nın Çipras'tan sonraki iki numarası olarak görülüyor Öklit Çakalatos ve bence genel başkanlık yarışında parti içerisinde ve radikal sol koalisyon içerisinde ve Yunanistan Sol Sosyal Demokrat kamuoyunda da en çok desteğe sahip isim olarak ben görüyorum, böyle değerlendiriyorum ve e, Çipras sonrası Öklit Çakalatos'un liderliğinde sürpriz olmayacağını düşünüyorum. En azından e, geçiş döneminde bir derleyici, bir toparlayıcı e, olarak, yeni bir figür olarak, bir bu yeni dönemin yeni konsepte uygun şekilde bir parti büyüğü olarak, bir Türk siyasetindeki deyim, benzer deyimle aslında sosyal demokratların yaygın kullandığı bir deyimle bir parti ağabeyi olarak Öklit Çakalatos'un ben geçiş sürecinde de olsa, kısa sürede olsa Syriza'nın liderliğini alacağını düşünüyorum. Tabi ilerleyen süreçte ne olacağını yine hep beraber göreceğiz. Ben yine gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim efendim.